Geçen yıl salgın sebebiyle yapılamayan hafızlık sınavları yeniden başladı. Allah kelamını zihinlerine nakşeden, illerinde ve bölgelerinde başarılı olan yedi gencimiz bu kez Türkiye birinciliği için Hafızlık Türkiye finalinde komisyon karşısındaydı. Birinciliği Gaziantep'li hafız İshak Mermer kazandı.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة.
Yüce kitabımızı zihinlerine nakşettiler, bu kutlu yolda birinci olmak için ter döktüler.
أعبد أيها الجاهلون.
Salgın sebebiyle geçtiğimiz yıl ertelenen Hafızlık Türkiye Finali Diyanet İşleri Başkanlığı Eğitim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nce gerçekleştirildi. Ankara, Kocaeli, Gaziantep, Elazığ, Mersin, Denizli ve Giresunlu on sekiz yaş altı finalistlerin katıldığı yarışma pandemi koşullarına uygun şekilde çevrim içi yapıldı. İlk olarak hafızlığa adım attıkları kurslarında, ardından bulundukları ilçe, il ve bölgelerindeki yarışmaların tümünde başarılı olan Kur'an Bülbülleri bu kez Türkiye birinciliği için yarıştı.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Büyük bir titizlikle yürütülen finalde komisyon üyeleri yarışmacıların okuduğu ayetlerde tecvid, tahsisi huruf, eda, seda, makam gibi kurallara da dikkat etti.
كمن باء بسخط من الله
Gaziantep'ten Hafız İshak Mermer'in birinci olduğu Hafızlık Türkiye Finali yarışmasında Ankara'dan Hafız Abdullah Faruk Öz ikinci, Mersin'den Hafız Nur Muhammed Görken de üçüncü oldu.
إن في ذلك لآيات للعالمين.
Eğitim Hizmetleri Genel Müdürü Kadir Dinç tüm adayları tebrik etti. Genç hafızlara nasihatte bulundu.
Ezberlemiş olduğumuz, hıfzetmiş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'in ahlakına da vakıf olduğumuz zaman helalini helal, haramını da haram bilip hayatımızı da ona göre Kur'an'ın ahlakı ve ahlaki düsturları üzerine inşallah planladığımız zaman elbette ahirette de Mevla'nın özel kulları olacağımızdan hiç şüpheniz olmasın. Cenab-ı Hak o ahlakı da taşıyabilmeyi nasip eylesin.
Dinç, pandemi döneminde uzaktan devam edilen eğitimlerin kontrollü normalleşme ile birlikte yeniden yüz yüze yapılmaya başlandığını da hatırlattı.
Ama elhamdülillah bu zor zamanlarda da teknolojinin bu imkanlarından yararlanmak suretiyle hafız kardeşlerimizin yürüttükleri bu eğitim sürecinin En az sekteyle sonuçlanması adına bütün ilgili birimlerimiz gerekli tertip düzeni aldılar. Yeni normalleşmeyle birlikte tekrar belli oranlarla yine eğitimlerimizi yüz yüze başlatmış olduk.
Eğitim Hizmetleri Genel Müdürlüğü Hafızlık Eğitimi Daire Başkanı İbrahim Yılmaz da yeni neslin hafızlığa yönlendirilmesinin önemine işaret etti.
İyi bir zeka yapısına sahip olan bir neslimiz var. O kadar güzel bir neslimiz var ki, o kadar böyle saf, duru, temiz bir neslimiz var ki bunları mutlaka Kur'an ahlakıyla, hafızlık eğitimiyle bütünleştirmemiz lazım. Zor değildir. Emin olun zor değildir. Yeter ki ittifak edelim, birliğimiz, beraberliğimiz olsun. Her evde mutlaka bir hafızımızı yetiştirmemiz lazım. Nesli inşa etmemiz lazım. Dolayısıyla istikbalimizi bu sayede inşa etmemiz lazım. Zira onlar bizim yirmi yirmi beş yıl sonraki istikbalimiz, Türkiye'miz.
Salgın nedeniyle ertelenen iki bin yirmi yılına ait yarışmaların sonuncusu otuz ve otuz bir Mart tarihlerinde yapılacak olan Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma Yarışması. iki bin yirmi bir yılı hafızlık, Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma ve benzeri sınav ve yarışmalarınsa güz döneminde yapılması planlanıyor.
عنا نصيبا من من النار.